Merhaba, ben Elif. Çapa Tıp Fakültesi 5. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere bir tıp fakültesi öğrencisi yapay zeka hakkında neleri bilmeli adlı makaleyi anlatacağım. Bu makale 19 Haziran 2020 tarihinde Nature'da yayınlanmış bir makale. 6 araştırmacı tarafından yazılmış. Bu araştırmacılardan 5'i Toronto Üniversitesi Tıp Fakültesinden, biri ise MIT'den. Sunuma önemli olduğunu düşündüğüm bir sözle başlamak istiyorum. Bu söz şu an dünyada önde gelen yapay zeka araştırmacılarından biri olan Andrew Ng'ye ait. Söz şu: AI is the new electricity, yani yapay zeka yeni elektriktir. Burada kastedilen nasıl elektrik bundan 100 yıl önce tüm sektörleri baştan aşağı değiştirdiyse, bugün de yapay zeka bütün sektörleri bir dönüşüm sürecine itecek ki sağlık sektörü de bu dönüşümden etkilenecek. Özellikle son zamanlarda tıp alanındaki yapay zeka inovasyonları giderek artıyor. Yeni teknolojiler gelişiyor. Bu teknolojiler neticesinde de bizim güncel klinik pratiğimiz değişiyor. Tanıya giderken izlediğimiz yol, tedavi olanaklarımız değişiyor. Hal böyle olunca bu teknolojiyi hem kullanmayı hem de geliştirmeyi bilen doktorlara ihtiyaç duyuyoruz. Makalemizin sorduğu soru da şu: bu doktorları nasıl eğitebiliriz? Tıp öğrencilerini ve doktorları AI hakkında yani nasıl eğitmeliyiz? Ve bu soruya iki başlıklı bir cevap veriyor. Ders müfredatında değişiklikler yaparak ve okul dışı aktivitelerde bazı eklemeler yaparak öğrencileri eğitebiliriz diyor. Öncelikle sorulan soru şu: klinik anlamda doktorların yapay zeka hakkında anlaması gereken nedir? Aslında yapay zeka hakkında anlamamız gereken şu an klinikte kullandığımız herhangi bir yeni teknolojide anlamamız gerekenden çok da farklı değil. Nasıl MR makinesini kullanırken onun altında yatan parçacık fiziğine hakim olmamız gerekmiyorsa, yapay zekayı kullanırken de işte bir matematik ihtisası olması. Sizden beklenenleri 3 basamakta anlatmış makale. Kullanmak, nasıl kullanmalıyım, ne zaman kullanmalıyım, hangi girdilere, hangi verilere ihtiyacım var, yorumlamak, bu algoritma sonuçlarını anlamak, yorumlamak, bu algoritma sonuçlarında herhangi bir hataya neden olabilecek bir durum var mı tespit etmek, bundan sorumluyuz ve açıklamak. Sonuçları ve bu sonuçlara giden süreçleri hem hastalara hem de meslektaşlarımıza açıklamakla sorumluyuz. Çünkü ancak bu şekilde aydınlatılmış bir onam alabiliriz. Ancak bu şekilde diğer meslektaşlarla fikir alışverişinde olabilir, işbirliği yapabiliriz. Her ne kadar yapay zeka herhangi bir yeni teknolojiden farklı değil desek de tabii ki onun da kendine özel durumları var. Birincisi yapay zekanın context spesifik bir doğasının olması, yani bağlama özgü olması. Siz bir durum için kullandığınız algoritmayı hemen her zaman başka bir durum için de kullanamayabilirsiniz. Bu geçişlerde hekimin düşünmesi gerekiyor ve bunun yapay zekanın böyle bir doğası olduğunun farkında olması gerekiyor. İkinci özel durum ise kara kutu etkisi. Peki nedir kara kutu etkisi?
Siz girdileri biliyorsunuz, zaten siz veriyorsunuz, çıktıları biliyorsunuz ama bu arasındaki süreç çok da şeffaf olmuyor. Bu da tabii ki açıklamayı zorlaştıran bir durum. Geleneksel programlamada örneğin bir hesap makinesi yazarken siz bu kodu elinizle yazıyorsunuz. Tüm kuralları kendiniz belirliyorsunuz. Bu nedenle bir çıktı çıktığında bu çıktıya neden olan hangi kod satırı, hangi kurallar biliyorsunuz. Ancak günümüzde modern makine öğrenmesiyle beraber özellikle Deep Neural Network'lerde farklı bir işleyiş söz konusu. Burada tüm kuralları biz belirlemek yerine diyelim kedi ve köpek fotoğraflarının ayrımını yapan bir algoritma tasarlamak istiyoruz. Büyük veri yığınlarından yararlanıyoruz ve bu veri yığınlarının işte piksel arrayleri incelenerek bu tür bir sınıflamayı yapan algoritma oluşuyor. Tabii ki buradaki işleyiş bu geleneksel programlamada olduğu kadar şeffaf olmuyor. Bu da açıklama zorluğu doğuruyor. Bunu da biliyorsunuz. Peki. Şimdi ikinci soru daha geniş bir perspektifte doktorların yapay zeka hakkında anlaması gereken nedir? Tabii ki doktorlar bildiğimiz gibi sadece klinik rolü olan, sadece klinik rolüyle tanımlanmıyorlar. Doktorların birçok farklı rolü var. Sağlık hizmetinin sunulmasında lider görevdeler ve hastanın haklarının savunulması ve korunmasında en büyük etkenlerden biri doktorların aldığı rol. Bu nedenle doktor bir iş yaparken konuda herhangi bir etik problem var mı? Hastanın verileri yeterince güvende mi? Bu yaptığım iş hastanın mahremiyetine aykırı mı değil mi? Kullandığım algoritmada herhangi bir yanlılık var mı gibi sorular yapay zeka ile çalışan hekimlerin sorması gereken sorular. Burada algoritma yanlılığına biraz daha yakından bakmak istiyorum. Slaytta gördüğümüz şemada bir benin ya da malign olduğunun ayrımını makine öğrenmesi üzerinden yapan bir model örneklenmiş. Gördüğümüz gibi bir sürü veriden yararlanıyoruz. Buradaki verilerinizin içine örneğin siyah tenli insanlara ait daha fazla veri kullanmazsanız sizin algoritmanız hatalı sonuçlar verebilir. Makine öğrenmesinde modeliniz sizin veri yığınınız, veri setiniz kadar güçlüdür. Bu nedenle bir hekim böyle bir algoritmayla çalışırken algoritmadaki verilerin toplumdaki minör grupları, küçük grupları yansıtıp yansıtmadığı konusunda emin olmalıdır. Şimdi bu noktaya kadar bir doktorun yapay zeka hakkında ne bilmesi gerektiğini konuştuk. Şimdi işin nasılına ve bizi daha çok ilgilendiren kısmına geliyoruz. Bu tıp öğrencileri öğrenmeleri gerekenleri nasıl öğrenirler? Burada da makale bize iki yol gösteriyor. Birincisi, her doktorun günlük pratik için mutlaka yapay zeka hakkında bilmesi gerekenler var ve bunları işte mevcut ders müfredatında değişiklikler yaparak öğrencilerimize öğretebiliriz diyor. İkinci kısım ise bazı doktorların inovasyon yaparak bu alanda dönüşüm yönlendirmesi için bilmesi gerekenler var. Bunlara da öğrencilere okul dışı etkinlikler, seçmeli dersler, programlar aracılığıyla öğretebiliriz.
Makalede bu yaklaşımı benimseyen iki örnek var. Birinci örneğimiz Toronto Üniversitesi Tıp Fakültesi. Burada preklinik ders müfredatına yapay zekadaki temel kavramları anlatan ve öğrencilere yapay zeka okuryazarlığını kazandırmayı hedefleyen dersler dahil ediliyor. Aynı zamanda isteyen öğrenciler için 2 yıl süreli Computing for Medicine adlı bir sertifika programı okula getiriliyor. Ve tıpta yapay zeka öğrenci toplulukları oluşturuluyor. Diğer örneğimiz ise Harvard Üniversitesi Tıp Fakültesi. Burada da tıp öğrencileri için seçmeli klinik informatik eğitimi getiriliyor. Bu eğitim kapsamında öğrenciler ilgilerini çeken alanda araştırma yapan öğretim üyeleriyle eşleşiyorlar ve proje bazlı bir öğrenim süreci oluyor onlar için. Üniversitede yapılan bir diğer değişiklik ise MIT Critical Data Grubu ile işbirliği yaparak tıpta veri bilimi üzerine proje odaklı kurslar veriliyor ve datatonlar yapılıyor. Datatonlar klinisyen bilimcilerin bir araya gelerek klinik bir problemi yapay zeka kullanarak çözmeye çalıştıkları yarışmalar. Böylece multidisipliner bir ortam oluşuyor. Proje bazlı, sadece bilgi transferi olmayan güzel bir öğretim ortamı oluşmuş oluyor. Makalede yapay zeka hakkında hem okul içi hem de okul dışı neleri öğrenmeyi hedeflememiz ve bu hedeflere nasıl ulaşabileceğimize dair bir tablo yayınlanmış. Bu tabloyu da hem bizim için yol gösterici olması açısından hem de şu ana kadar yaptıklarımız doğru şeylermiş, biraz yüreklenmek için burada paylaşmak istiyorum. Öncelikle okul içi müfredata bakalım. Önerilen şeylerden biri etik alanında vaka odaklı workshoplar yapılabileceği. Bir diğer şey tıpkı MIT ile Harvard'ın yaptığı gibi kurumlar arası ortaklıklar kurulabilmesi. Okul dışı etkinliklere baktığımızda tıpkı bizim burada yaptığımız gibi bir öğrenci ilgi grubu oluşturulması, bu grubun seminerler, hackathonlar ve datatonlar düzenlemesi. Sadece akademik anlamda değil, tabii ki yapay zeka sürü girişimler yapılıyor. Bu girişimlik ekosistemini tanımak için de startupların ziyaret edilmesi öneriliyor. Her zaman proje odaklı olmak makalede vurgulanan konulardan biri. Biz de kulübümüzde böyle davranmaya çalışıyoruz. Şu an sitemizde daha önce yaptığımız bir proje var ve eğitimler devam ediyor. Eğitimler sonucunda daha fazla proje vermek istiyoruz. Önerilen şeylerden biri de sağlıkta yapay zeka konusunda bir gazete, bir yayın çıkarılması. Biz de basılı olmasa da sitemizde okuduğumuz makalelerden, haberlerden araştırma grubunda yazılarımızı paylaşıyoruz. Makalede ele alınan son soru ise tıp fakültesinden sonra ne yapılmalı? Hepimizin kabulü ki tıp eğitimi hayat boyunca devam eden bir süreç. Bu nedenle sağlıkta yapay zeka dönüşümünün gerçekleşmesi için hem asistanların hem de şu anda çalışan diğer doktorların eğitilmesi çok önemli. Asistan eğitimi için müfredatlarına hem veri bilimi gibi teknik alanlar hem de etik gibi teknik olmayan alanlar dahil edilebilir. Diğer doktor adayları için, diğer doktorlar için ise kongre, sempozyum, seminerler yoluyla bu konuda onları bilinçlendirmek hedeflenebilir. Sonuçta Tıp fakülteleri yapay zekanın önemli bir rol oynadığı geleceğe öğrencilerini hazırlamakla sorumludurlar. Bunu başarmak için öğrencilerine hem ders müfredatıyla hem de okul dışı etkinliklerle yapay zeka alanında kendilerini geliştirme imkanları tanımalıdırlar. Bu imkanlar klinik uygulama, teknik kısıtlama, etik çalışmaları içermeli. Yapay zekanın dönüştürücü etkisinin farkında olmalıyız ve bu farkındalıkla doktorlar arasında geniş çapta bir yapay zeka okuryazarlığı geliştirmeyi, bu alanda inovasyon yapacak lider doktorların ilgi ve yeteneklerini beslemeyi hedeflemeliyiz. Sunumum bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.